Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir bakın doğduğum adaya. Artık o haritadan çıktım. Yeni haritayla yeni yaşam, yeni kurum filan yapacağız. Yeni evler. Biliyorsunuz o seriyi devam ettirmek isterdim ama o seride çok kötü şeyler oldu. Resmen iki tane karakter geldi ekiple resmen. Sürü gibilerdi, mecbur ben de o odadan çıkmak zorundaydım. Çıkmasaydım belki şu an ben kanal bile belki banlayacaklardı. Benim evimi yıktılar, döktüler. Vallahi TNT ile patlattılar. Havaya baktım mı simsiyah oluyor. Yani ben de kıyamet gelmişti sanki ya. Öyle bir iksir içiyorlardı. Herhalde, bilmiyorum. Ama mecbur buraya atandık artık. Bu dünyada hayatta kalacağım. Hem çok ağaç var. Hem her gün buradaki ağaçları kesebilirim. Oradaki sığınma evime saklandım ama hiçbir işe yaramadı. Hiç ama bak. Netherite'la kapladım. Netherite bloğu bilirler. Onunla kapladım ha. Şunla ana kaya. Ana kaya mı? Bununla da ana kayaymış. Netherite'la kapladım. Bundan kapladım ana kayayla. Ha, patlatıyorlar abi, çok güçlüler. Ben de dedim ki en sonunda sunucuda çıkmak ve o sunucuyu silmek. Mecburen böyle yaptık artık. Bu seferki bloğumuz beton. Betondan yapacağım. Abi kırmızı renk çok güzel. Bunu bilmiyorum. Bunu şöyle değiştir. Biraz daha mı büyük, geniş alana mı yapsak? Ya da hatta denizaltı ev. Çok iyi olmaz mıydı? Bence denizaltı ev yapmalıyım. Direkt böyle mi gitse? Şöyle gitse. Şuraya kır. Denizaltı ev çok iyi olur. Bence. Denizin altında ev. <laughs> Ama bunun bir çıkma şeyi var. Yani ya da denizin üstünde mi yapsak? Şöyle.
İşte bu. Ben yine de yaptım da. Boş alan yok. Buraları kırmalıyım arkadaşlar. Şöyle kır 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 kır. Bence denizin üstüne yapak ya. Aynen. Denizin üstünde daha iyi olur. Bakın şimdi. Kalbimi göremezsem yine göremezsem yine göremezsem. Çok iyi basıyorum değil mi? Adamlarla arkadaşlar savaştım. Adamlara ektirebiliyor. Ekmiyor bile. Adam vuruyor, işlemiyor, işlemiyor. Sopamı falan aldım mesela, sopa aldım. Kazma aldım, yaratıcılığa geçtim. Yani yaratıcılıkta bile ölüyorsun. Sınırlı yaratıcılık moduna geçtim. Komut bloğu koydum, öldürmeye çalıştım. Hatta Bobby 1545'in özellikleri falan vardı, modu falan, onları kullandım. El hareketi yaptım. Hiçbir işe yaramıyor. El hareketi bile işe yaramıyor. Arkadaşlar. Yani yarasaydı bana yarardı zaten. Adamlar netherite giymiş ama netherite kırılmıyor. Füze falan fırlatıyorlar kendilerine. Ben fırlattım, yine de parçalanmıyorlar. Bu arada arkadaşlar evde kuş var da rahatsız ediyorsa özür dilerim. Aşkım diyor. Tarçın. Arkadaşlara bakayım. Abone ol, like atarsanız benim gerçek yüzümü görebileceksiniz de. Benim de gerçek yüzümü görmemizi istiyorsanız bu like, 10 abone. Tüm arkadaşınıza söyleyin abi. Arkadaşlar dün video attım. Ama Instagram hesaplarımı koymadım. Öbür eski attığım videolarda, ilk attığım videolardan oradan öğrenin artık, mecbur öyle yapacağız. Ne yapalım yani? İsterseniz oyun videosu mesela başka bir videolarda çekebilirim, canım Minecraft'tan sıkıldıysa mesela. Tarçın sus. Arkadaşlar bağırıyorum, görüyorsunuz, sus desem bile susmuyor yani. Ben geliyorum okuldan eve arkadaşlar, öğlen arası. Kayık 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 kak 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 diye bağırıyor.
Beni çok seviyor ama bir yandan da konuşuyor böyle. Boş konuşma. Like at, abone ol de. Like at, abone ol de. İyi seyirler arkadaşlar de. Anca gıyık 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 gıyık. Gıyık deme be kardeşim. Bakın sustu. Şimdi devam edebiliriz. Biraz sessiz kalacağım. Çünkü hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok da yoruluyorum. Ben burayı bitireyim. O zaman görüşürüz. Tamamladık arkadaşlar. Şimdi kaç kareden başlasak, kaç kareden bitsek. Burası kapı zaten direkt. Bunu ayarlayalım. Granny, Grandpa, Granny. Bu etrafı da tamamlayayım, görüşürüz. Arkadaşlar geri döndüm, geri döndüm. Arkadaşlar sunucuya, sunucuya, sunucuya. Arkadaşlar bak, ben buna çok sinir oluyorum sizlerden. Ne yapıyorsunuz biliyor musun? Çok ünlülere abone oluyorsunuz. Biraz da gelin bize abone olun yani ya. Borala'ya abone oluyorsunuz. Fertet'e abone oluyorsunuz. Yani gelin bana da abone olun abi. Kanalımızda 0 abone, 0 like. Hiç atmıyorsunuz ki. Beni üzüyorsunuz. Atın ki mutlu olalım. Kanalıma kız arkadaşımla video çektim videosu isterseniz onu da çekerim. Ama sizin gerektiğiniz abone, like, bu kadar basit. Tık tık. Bu ne abi? Diğerlerini atıyorsunuz, bana gelince 0 like, 0 abone. Yani çok ayıp yapıyorsunuz siz de. Orada duracaksınız. Bak ben her gün sizin için video atıyorum. Hasta olsam bile atarım yani. O kadar durumdayım.
Yani arkadaşımla da video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın yani. Siz yoruma ne yazarsanız bir gün boyunca onları yapacağım. Videosu da çekerim yani. Mesela kağıda bir şeyler yazarız, birini trolleriz mesela. Mesela sizin istediğiniz birine troll videosu çekerim yani. Arkadaşımın annesinden babasından izin alıp gizlice eve girme trolü mesela. Böyle videolar çekmemi istiyorsanız abone olun, like'lara aboneye. Mesela ben ne dedim? Fertat'le Borala'nın sunucularına girip Minecraft çekeceğim demedim mi? Çekeceğim. Şu an araştırıyorum abi. Cam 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 cam. Bu camlardan koyacağım. Bunlar biraz daha güçlüye benziyor öbür camlar. Yani kocaman cam yaptık. Bu sunucuda güçlü silahlarım olacak yani. Ha, bunda taramalı falan olmayacak. Onlar olmayacak. Onları çünkü öbür haritada bıraktım. Öbür haritaya girip o kıyametle savaşmam lazım. Savaşmadan da alamıyorum. Yani ne kadar dene dene dene, sunucuya ekle, kaynak paketlerini yükle yükle yükle. Yani dondum artık, yüklenmiyor. Yüklendi gösteriyor. Dıt, gidiyor. Yani arkadaşlar denemek isterdim de sizin için. Olmuyor işte. Arkadaşlar yeni şarkı da çıkartacağım hatta, Umut'un Dünyası diye. Mart 24'ünde şarkımız yayında. Onu da dinleyin. Hatta biraz söyleyeyim. Umut'un Dünyası. Ben varsam hayatım çok güzeldir. Benim gezdiğim yerleri kimse bilmez. Yanımda kankam varsa sırtım yere gelmez. O yere remix. Yani.
Şu an aklımda düşünüyorum nasıl yapsam diye de pek yazmadım şu an. Şuraya kadar yazdım bıraktım. Daha kalem falan almadım elime. Onu yazmak için. Biraz da ödevlerim var zaten. Onlarla uğraşıyorum, ders çalışıyorum. Zaten onlarla uğraştığım için zamanım yetmiyor. Naciye. Beton biraz daha güçlü arkadaşlar. Arkadaşlar da arkadaşlar. Başladı arkadaşlar. O B1545'i de göreceğiz arkadaşlar. FT demişim. Borala girin köyünde. Bobi 1545'i görmek isterseniz o da orada. Yani gideceğim zaman görürsünüz. İyi. Kalbimi göremezsem yine göremezsem yine göremezsem. Ünlü PUBG'larda yine no. Arkadaşlar arkadaşımla da PUBG videosu çekmemi isterseniz like, abone, bildirimleri aç. Çatıyı bu renkle kapatacağım. Her yerde kırmızı yaparsak olmaz. Arkadaşlar bakın, Minecraftçılar, gerçek Minecraftçılar işte böyle oynar. Süreyle yapıyorlar. Ondan böyle oynuyorlar. Oraları en son kırıyorlar zaten. Abi diyeceksin takla baltayı al hemen tak tak blokları koy diyeceksin de ondan olmuyor işte. Onlar modla yapıyorlar. İki tane takla balta oluyor onlardan balta bölümünde. Görüyorsunuzdur. Ben gördüm. Olduğu için onlar modla yapmış. Ben biliyorum. Mod kullanıyorlar yani. Mod olmasa ben de alırım. 5 dakika İngilizce komut yazıyorum. Tak bitti. Arkadaşlar benim Instagram hesabıma girip canlılarıma da girebilirsiniz yani. Bir dakika.
Biraz bekletiyorum arkadaşlar da. Heh, tamam, devam edebiliriz. <coughs> Kapımızı bu sefer normal kapı yapacağım. Kırılabilir kapılardan. Öyle yok alttan zemini kaldıracağım bilmem ne. Çok zor iş. Evi kurup kapatacağım kanalı, videoyu. Paylaşacağım. Fazla da uzun sürmesini istemedim. Eşyalar falan. Bir dahaki videomda yatağım kırmızı yok. Beyaz siyah olsun yatağım. Beyaz siyah tamamdır. Crafting table. Böyle fazla yaptım. Kaplasın evi. Ocak. Arkadaşlar şöyle. Buraya da sandıkları dizeceğim. Şundan üst üste koyacağım. Şu an çok az yerim. Şöyle. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi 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 bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi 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 bakalım. Özel sandık koyuyorum arkadaşlar. Bundan bir tane koyuyorum. Hem arkadaşlar şarjım da bitiyor zaten. Bakın. Nasıl çalınıyor bu, zil değil mi? Bunun çalınması lazım. Normalde köylerdeki çalınıyor. Bu çalınmıyor. Neyse. Biraz donuyor değil mi arkadaşlar ya? Hemen kapıyı koyak bitsin iş. Bir dahaki videoda devamını yaparız zaten. Sizinle yerleştiririz. Biraz da koyarız zaten. O zaman Böyle koyalım. Dediğim gibi arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.